Merhabalar. İlginize alakanıza çok teşekkürler. Kanalımız hızla büyüyor. Çok teşekkür ederiz abonelerimize, takipçilerimize, izleyenlere. Burada şimdi 1 kilo börülce var. Bu börülceden ne yapacağız? Şöyle körpelerini seçeceğiz. Temizleyeceğiz. Şöyle körpelerini. Bunlarla börülce salatası yapacağız. Diğer körpelerle, tabii tamamını değil. Diğer körpelerle ve irileriyle de ne yapacağız? Börülce yemeği yapacağız. Nasıl temizliyoruz? Şöyle körpelerin şuralarını alıyoruz. Gerekirse biraz daha şunu ikiye bölebiliyoruz. Şöyle isterseniz uzun da bırakabilirsiniz. Bunlarla ne yapacağız dedik? Körpelerle börülce salatası. Harika bir salata oluyor. Şu şekilde şunu da şöyle alırız. Böyle şey yapıyoruz. Daha sonra göstermek istedim. Şöyle irilerin, kart olanların, bu pek de kart değil ama tanelerini alacaksınız. Bunları da yemekte kullanacağız. Yemeğimizi içine oluşturacağız. Mesela şunların sadece içine alabilirsiniz tanelerini. Çünkü kılçık gelmesini istemeyiz yerken. Yine körpelerden yemek içinde ne yapacaksınız? Ayıracaksınız. İyi günler değerli aboneler. Bugün zeytinyağlı börülce yapacağız. Yaklaşık yarım kilodan biraz fazla börülcemiz var. Bir büyük boy domates, orta boy bir soğan böldüm ikiye. Bir çarliston biber böldüm ikiye, temizledim. Bir de kapya biber ikiye böldüm. Bunları doğrayacağız. Daha sonra yemeğimize yavaş yavaş başlayacağız. Soğanları küp küp doğruyoruz. Daha sonra kapya biberlerimizi doğruyoruz. Bunları da çok büyük değil, orta şeyde. Kapya biberi koymaktaki amacımız hem renk hem de tat versin biraz daha domatesle birlikte. Biberimizi doğruyoruz. Domatesle biraz işimiz uzun. Domatesin kabuğunu alacağız. Kabuğunu almak için önce bıçakla şöyle güzelce ne yapıyoruz? Her tarafını kabuğunun. Daha sonra bıçakla şöyle yer açıp ondan sonra kabuğumuzu şu şekilde alıyoruz. Sıcak suda şey yapabilirsiniz kabuğu almak için ama yani o kadar fazla masrafa gerek yok. Suyu ısıtmanın da bir maliyeti var. Ya da isterseniz rendeleyebilirsiniz. Ortadan ikiye bölüp domatesini rendeleyebilirsiniz. Ben biraz taneli olmasını istediğim için domatesi bu şekilde kabuğunu alıyorum. Domatesimizin kabuklarını aldık. Ondan sonra domatesimizi yine küp küp doğrayacağız. Açtık. Yaklaşık yarım çay bardağı zeytinyağı koyduk. Daha sonra soğanımızı, Atıyoruz. Aynı anda kavuracağım. Biberi, kapya biberi attık. Daha sonra kavuruyoruz. Yani yaklaşık 3-4 dakika güzelce kavurduk. Şimdi börülceleri atacağız. Börülceleri tenceremize alıyoruz. Börülcelerimizi güzelce kavuracağız. Yaklaşık 5 dakika karıştıra karıştıra kavurduk. Şimdi yaklaşık yarım kaşık efsane bizim karışık biber ve domates salçamızdan koyuyoruz. Bunu da kavuruyoruz güzelce. Ev salçası olduğu için fazla kavurmaya gerek yok. Yaklaşık 1 dakika kavurduk. Şimdi domatesimizi atıyoruz. Şöyle domatesimizle de karıştırıyoruz ve domatesimiz de pişecek. Daha sonra suyunu koyup düdüklümüzü kapatacağız. Evet, karıştırdık, bırakıyoruz şimdi. Bir bardak, 2 bardak su döküyoruz. Düdüklümüzü kapatıyoruz. Düdüklümüz ses verdikten sonra kısık ateşte yarım saat kaynatıyoruz. Börülcemiz pişti. Ben bir kaşıktan biraz fazla tuz attım. Karıştırıyoruz. Artık yemeğe hazır. Afiyet olsun.